Dünyanın en eski çarşılı köprüsü olan Irgandı Köprüsü, yüzyıllar boyunca tarihe tanıklık etmiş, günümüzde de geleneksel el sanatları atölyelerine ev sahipliği yapan çok özel bir mekandır. Bursa'da Osman Gazi ve Yıldırım ilçelerini birbirine bağlayan Gökdere'nin üzerine 1442 yılında inşa edilen tarihi Irgandı Köprüsü, sedefkarlıktan çiniciliğe, el işçiliğinin en güzel örneklerini sunan zanaatkar esnafa ev sahipliği yapmaktadır. Mimari yapısı, sıcak atmosferi ve tarihi değeriyle Irgandı Köprüsü, zamana meydan okuyan nadide yapılar arasında gelmektedir. Osmanlıların tek arasta köprüsü olarak bilinen bu taş köprünün üzerinde bulunan karşılıklı sıra dükkanlar ve ahır ile depo işlevlerini barındıran iç mekanları nedeniyle benzer köprü örnekleri arasında özgün bir konumu vardır. Bursa'nın tarihi sembollerinden biri olan Irgandı Köprüsü, tarihin, kültürün ve sanatın bir arada yaşatıldığı bir kültür mirası olarak eşsiz bir gezi destinasyonudur.